Merhaba. <laughs> The Game. Game. <laughs> I want to play a game. Evet. David Fincher'ın yönetmenliğini yaptığı bir film. Şimdi niye biliyor musunuz bu filmi seçtim? Çünkü son iki videomda David Fincher'ın filmini yaptım. Ve bunu bilerek yapmamıştım. Böyle kasıtlı olarak seçmemiştim. Ben aksine Brad Pitt'ten yola çıkarak seçmiştim. Yani hani, madem hadi bunu da anlatayım falan diye. Ve filmin hakkında konuşurken şeyi fark ettim. Yönetmeni övüyorum yani yönetmen çok iyi falan diyorum ama David Fincher'ın ismini hiç anmıyorum, tamam mı? Bahsetmediğimi sonradan fark ettim. Yani isim olarak vermiyorum. Hani böyle yönetmen çok iyi yapmış ama bak bu sahneyi verişi çok iyi falan diyorum. Dedim ki bu yani şu an üst üste üçüncü çekişim bu video, yani üst üste kayıt alıyorum şu an. Üçüncü kaydım oldu. David Fincher'ın üzerine konuşmak istedim. Gerçekten ben bu yönetmeni seviyorum. <laughs> Bu adam kalitesiz bir filmi, senaryoyu çekmiyor. Ve daha böyle polisiye, gizem bulmaca, işte bu sürükleyicilik olan filmleri seçtiğini düşünüyorum. Kesinlikle mesajı olan, mesaj taşıyan filmleri seçtiğini düşünüyorum. Hani yönetmenliğini yapmak için veya eğer böyle bir şey varsa bilemiyorum da ya da özellikle ona geliyorlardır. Hani ne olur sen çek bu filmi diye. Artık o detayları bilemiyorum ama bu adamın yaptığı filmleri beğeniyorum. Çünkü yani şöyle, sadece senaryo açısından değil, yönetmen açısından adamı takdir ediyorum. Sahneyi öyle bir veriyor, olayları öyle bir yansıtıyor ki hani onu kurgu aşamasında bir olay anlatırsın ama olayı anlatış şeklin hani mükemmel olur. Aslında basit bir olay bile olsa o anlatış şeklinden insan vay anasını neler olmuş <laughs> falan diye çok etkilenir. İşte öyle bir insan. Anlatıcılığı çok iyi bir insan bence. Çok beğeniyorum o anlamda. Mindhunter diye bir dizisi vardı. Hatta dedim ki acaba ondan mı bahsetsem? Hani bir de dizi mi girsem araya? Sonra şöyle bir filmlerine bir bakayım da hani aralarından bir seçeyim derken Game'i gördüm. Şimdi burada bir sürü film var. Daha sonra konuşacaklarım aralarında. Hemen onları harcamak istemedim. <laughs> Game'i dedim ki ben beğenmiştim. Böyle sanki şey gibi çok bahsedilmeyen ama bence güzel olan bir filmdi. <laughs> Tavsiye edeceğim bir filmdi. Dedim bundan bir bahsedeyim. Aradan çıksın en azından. Daha böyle dediğim gibi hep bekliyorum ya içeriklerim işte <laughs> Bu teknik kısımların biraz daha düzeldiği zaman daha iyi filmleri de o zaman yapmak istiyorum. Hani bu diğer filmlere nazaran bir tık daha yine aşağıda kaldığı için önce bunu harcamak <laughs> istedim. Game ne anlatıyor? Şimdi bir kere anlatmaya geçmeden önce spoiler hani uyarısı vermeden önce şeyi hayvan gibi izleyin. <laughs> İzleyin gerçekten. Özellikle şeyi seviyorsanız ki sevdiğinizi biliyorum. Birçok insan bu tarz filmleri sever. Hani sonunun ne olduğunu bilmediğin veya işte sonu şaşırtan filmler diye aratılır ya. Sonu şaşırtan ve sürekli ulan ne yaşıyoruz biz? Hani ne oluyor bu filmde? <laughs> Sürekli ters köşe oluyor ve bu filmin sadece sonunda değil. Her zaman, her sahne <laughs> sahne değişiyor, olay değişiyor. Nasıl ya oluyorsun? Sürekli bir şey oluyor, sahne değişiyor. What the fuck? <laughs> Hani sürekli bir şaşkınlık. Film boyunca ters köşe olmaktan yoruldum. <laughs> Ve bunu gerçekten ben böyle şu an yine aklıma asla gelmiyor bunu yapan bir film. Bu kadar üst üste böyle double double <laughs> ters köşe olduğum bir filmi şu an hatırlamıyorum. Aklıma gelmiyor. O yüzden eğer aradığınız buysa, ters köşe olmaksa, şaşırtılmaksa ve sürekli ama bir de bir makul zemin içerisinde, yani sırf saçmalamak için değil yani, hadi sırf şaşırtalım, insanlar şaşırsın o yüzden ver boş ver şaşırt gitsin <laughs> diye bir şeyse öyle bir mantıkla sakın izlemeyin. Yani şey değil, öyle bir şey değil bu. Bu öyle bir şey değil. Bu gerçekten belli bir makul zemin çerçevesinde açıklamasını da yapan, hani he deyip kabullendiğin de bir şeye oturturan bir hikayesi vardı. Ama izlerken işte böyle o bana çok keyif verdi. Çünkü ben bir film izlerken böyle şey oluyorum sürekli. Ya aman bu kesin böyle olacak. Aman bu da böyle anlatacak. Yani olayları tahmin edebilme ve işte hani nereye bağlayacaklarını görebilme şeyini eriştim. <laughs> Bu yeteneğe eriştim. Çünkü Hollywood sürekli birbirini taklit ediyor. Benzer senaryolar, benzer hikayeler, hep aynı şeyler gerçekleşiyor. O yüzden hani bir Hollywood yapımı bir şey izlerken şaşırmıyorum yani. Hani hep benzer olaylar, bunun üzerine bu olur gibi. O yüzden böyle şaşırtacak bir şey arıyorum bazen böyle. Hani hikaye öyle bir hikaye olsun ki hep verileni vermesin. Biraz farklı bir şey olsun. Değişik bir tat, değişik bir lezzet. Ve yine David Fincher'a bir parantez açıyorum. İşte onun yaptığı filmlerde bu duygu hep var. Hep iyi bir hikaye, hep değişik, hep farklı, merak ettiriyor yani. Hani bu ne anlatıyor acaba diye. Hep bir farklı bir mesaj. <laughs> İlginç bir şey, bir şaşırtma. Hep bir şaşırtma var bu arada. Kesinlikle var. O yüzden Game'i de Bu sektörde ezip geçmeyelim. Çünkü şöyle, hani bilindik oyuncular oynamıyordur ya, yani aslında bilindik oyuncular oynuyor da hani kim oynuyordu dur. Michael Douglas eski bir oyuncu. Şimdi bu nesil, yeni nesil bilmez bunu. <laughs> Bu biraz daha eskilerin bir oyuncusu veya Sean Penn. Şimdi nasıl okunuyor ismini yanlış okuyor olabilirim. Sean Penn. Bu da güya iki kere kaç kere Oscar aldı ya. Bu çok torpilli aldı. Ben bu adamın oyunculuğunu çok aşırı beğenmiyorum bu arada. Bence şişirme bir insan. Madonna'nın sevgilisi miydi bu, neydi? Neyse. <laughs> Magazin. Araya magazin girelim. Bu adam da oynuyor. Ve kesinlikle iyi bir oyunculuk sergiliyorlar. Hani gerçekten o da sırıtmıyor. Fakat Sean Penn bence çok şişiriyor. <laughs> Dediğim gibi işte genç nesil olmadığı için belki bir de yine bu da çok yeni bir film değil bu arada. Bu da kaç yapımıymış? 98 bak. 98 yılında şimdi eski oyunculardan alıntılı yapan bir insan, bizim genç nesil hani dönüp de kim oynuyormuş bu adam yani tanımıyorum, izlemeyeyim kafasına girebilir. O yüzden böyle unutulup arkada kalabilir bu film. Ama ben ne yapıyorum? Tutup çekiyorum ensesinden. Diyorum ki hayır, bu film öyle bir film değil. <laughs> Bu film izlenmeli. Neyse bu kadar övdükten sonra <laughs> ne anlatıyor? Artık spoiler kısmına geçeyim. Ya bu arada spoiler dediğim de şey değil, böyle detaylı detaylı şu şu olmuş bu oldu falan diye anlatmayacağım. Çünkü bunu gerçekten izleyerek öğrenmeniz lazım. <laughs> Hala anlamayan ben o sırada. Ben anlamadım galiba senaryoyu. <laughs> Yani yok yok. Öyle değil. Anlıyorsunuz yani, açıklıyorlar yani, böyle havada kalmıyor. Şöyle başlıyor hikaye. Bir adamın doğum günüydü galiba ve işte kardeşi miydi o adam ya, neyse. Şey diyor, bak bir tane şey var hayattan. Bunlar iş adamı, zengin. Hep böyle benzer şeyler, hep benzer hediyeler. Hayattan sıkılmış, bıkmış bir dünyada yaşıyor, tamam mı? Hani, aman artık heyecanlanmıyoruz diye. <laughs> Bu da diyor ki abi çok acayip bir şey keşfettim, bir firma. Bunlar acayip şeyler yapıyor. Bak kartını vereyim. İşte hani buraya git diyor, tamam mı? Bu şeye sen bir uğra, bu seni heyecanlandırır, keyifli olur diye bir oyun oynuyorlar. Hani bir oyun şey böyle firması gibi. Bu da ya boş ver oğlum saçmalama falan diyor. Ya bak bir dene falan diyor, bu övüyor, neyse kartı veriyor buna. Bu da böyle evinde otururken sıkılıyorken diyor ki ulan bir gideyim ya, hakikaten sıkılıyorum şu hayattan yani, bir deneyeyim. Ondan sonra gidiyor. Öyle dandik bir şey olmuyor, tamam mı? Orada da bir sürü aynı zengin iş adamları falan var. Aa ilk seferim mi diyorlar. Ha bak ilk seferi çok güzeldi oğlum diyorlar. Böyle övüyorlar, tamam mı? Ah senin yerinde olmak isterdim. Keşke ben de o ilk seferim olsaydı falan. Şimdi yine oynuyoruz ama diyor işte öyle keyifli değil bilmem ne. Bu da böyle hani ulan ne anlatıyorsunuz siz? Hani övüp övüp duruyorsunuz da ne yani bu? Halen açıklama yok bu arada. Oyun ne oyunu falan.
Neyse işte eve geliyor. Bir tane bir şey veriyor, kutu galiba. Ondan sonra kutuyu açıyor işte. Oradan bir şeyler çıkıyor. Böyle sürekli bir bulmaca gibi. Hani ipuçları, şunu şunu takip et. Sonra bu şey diyor. Ama bu neymiş ya, vazgeçtim diyor. Ben bunu oynamak istemiyorum diyor. Hani bundan vazgeçiyor böyle. Ama oyun ondan vazgeçmiyor. <laughs> Oyun asla bitmiyor. Ay sürekli bitti diyorsun. Veya şey oluyor. Olay başka bir yere gidiyor. Bu oyun değil. Ondan sonra başka bir şeyler oluyor. Hani ulan denk gelişine tüküreyim. Sonra işte başta kötü şeyler geliyor. İşte o bir sürü macera falan, olaylar olaylar. Her seferinde ne oluyor? Bir aksiyon var, bir gerilim var, bir gizem var. Sürekli bir koşuşturma, bir anlamlandırma çabası. İşte bir de hızlı yaşandığı için bunlar tam kafanda oturmadan olay değişiyor, bir şey oluyor falan. En son böyle işte geldikleri noktada finale doğru böyle yorulmuş oluyorum. Yeter artık, salın bizi. Adam da öyle hani yeter artık. <laughs> Bıktım. Artık böyle ağlıyoruz. Yeter, çıkarın bizi bu oyundan gibi. Muhteşemdi. <laughs> Yine bu arada David Fincher, bak aslında full, full yönetmeni övmek için anlattığım bir film gibi olmuş oldu ama David Fincher'ın yaptığı filmlerde bir karanlık tema vardır. Böyle bir dark, evet karanlık dark, <laughs> İngilizce biliyorumdur. Nasıl tarif edeyim? Hep ya zaten filmler gösterince hep o şeyi anlıyorsunuz. Kontrast, işte polisiye biz böyle eril akıyor yani filmler eril eril <laughs> full böyle şey erkeksi e, gri bir atmosfer, böyle bir şey, soğuk bir kirli bir dünya, hani bir gerçekçilik, bir takım elbiseli insanlar, hani böyle bir <laughs> e, silahlar, işte ne bileyim bir kavga, bir fight, bir kan, bir vahşet, bir vahşet çok yok da hani böyle bir şey var yani, bu erkeklik. <laughs> Yine şeyi de görüyorum David Fincher'da bu arada, o simetriyi de. Kubrick'te olan o renk paleti, ondan sonra bir simetrisi, sahnenin açıları, bu da var Fincher'da. O yüzden böyle keyifli bir kekremsi bir tat. <laughs> O yüzden çok keyif alıyorum. Ben Kubrick'i de o yüzden seviyordum ya. Bayılıyorum. <laughs> O simetri, o renk paletleri, Allah'ım. Neyse. Evet, bu kadar övdüğüm yeter. Şimdi gidin filmi izleyin. <laughs> Bye bye.